Rüyada yağmur yağdığını görmek, temizlik, yenilenme, duygusal arınma ve manevi büyüme ile ilişkilidir. Yağmur, genellikle duygusal rahatlama, içsel temizlik ve ruhsal yenilenme simgeler. Bu rüya, hayatınızdaki tıkanmış enerjilerin serbest kalması, duygusal olarak rahatlama ve ruhsal bir yenilenme sürecine girmeniz gerektiğini simgeliyor olabilir. Ayrıca, yağmurun ardından gelen doğal büyüme ve sağlıklı değişim de bu rüyanın pozitif çağrışımlarındandır. Peki rüyanızda yağmur nasıl bir ortamda yağdı? Sizi etkiledi mi, yoksa sadece gördünüz mü? Yağmur görmek, duygusal temizlik, yenilenme ve manevi gelişim anlamına gelir. Yağmurun yağdığı yer, doğal yenilenme, taze başlangıçlar ve arınma anlamına gelir. Yağmurun huzurlu bir şekilde yağması, içsel huzur, rahatlama ve ruhsal dinginlik anlamına gelir. Şiddetli yağmur görmek, duygusal yoğunluk, baskılarla başa çıkma ve hızlı değişim anlamına gelir. Yağmur sonrası doğada büyüme, sağlıklı gelişim, manevi büyüme ve yeniliklere açıklık anlamına gelir. Bu rüya, hayatınızdaki tıkanmışlıkları atarak, yenilenmek ve daha huzurlu bir yaşam sürmek için önemli bir döneme işaret ediyor olabilir. Pozitif çağrışımlar. Yağmur sonrası doğada büyüme görmek, manevi büyüme, içsel arınma, sağlıklı değişim. Yağmurun rahatlatıcı bir şekilde yağması, içsel huzurun sağlanması, duygusal dengeyi bulma. Yağmurun huzurlu bir ortamda yağması, ruhsal dinginlik, yenilenme, sağlıklı bir yaşam. Yağmurun sakinleştirici etkisi, duygusal rahatlama, sabırlı ve sakin bir yaklaşım. Yağmur sonrası gökyüzünün açılması, karanlık dönemlerden aydınlık bir döneme geçiş. Bu rüya, hayatınızdaki olumsuzluklardan arınarak, duygusal ve manevi yenilenme sürecine girdiğinizi simgeliyor olabilir. Uyarıcı mesajlar ve negatif çağrışımlar. Yağmurun şiddetli olması, duygusal baskılar, zorlayıcı değişimler ve başa çıkma zorlukları. Yağmurun ani bir şekilde başlaması, kontrol edilemeyen durumlar, duygusal patlamalar. Yağmur sırasında fırtına görmek, içsel huzursuzluk, çözülmesi gereken zorluklar ve sorunlar. Yağmurun bozuk, kirli olması, içsel dengesizlik, olumsuz düşünceler veya duygusal blokajlar. Yağmurun size zarar vermesi, baskılarla yüzleşme, duygusal travmalarla başa çıkma. Eğer rüyanızda yağmurun şiddetli olduğunu veya olumsuz etkilerini gördüyseniz, bu, hayatınızdaki duygusal baskılarla başa çıkmanız gerektiği ve bu duygusal yüklerden arınma zamanının geldiğini simgeliyor olabilir. Psikolojik yorum.
Rüyada yağmur görmek, bilinçaltınızın duygusal rahatlamaya, içsel temizlik yapmaya ve ruhsal olarak yeniden doğmaya ihtiyacınız olduğunu simgeliyor olabilir. Yağmur sonrası doğada büyüme görmek, bilinçaltınızın sağlıklı değişimlere ve manevi gelişime açık olduğunuzu belirtiyor olabilir. Şiddetli yağmur görmek, bilinçaltınızın duygusal yoğunluk ve zorluklarla başa çıkmanız gerektiği mesajını taşıyor olabilir. Yağmurun huzurlu bir şekilde yağması, bilinçaltınızın duygusal dengeyi bulma ve ruhsal rahatlamayı sağlama ihtiyacını yansıttığını gösterebilir. Bu rüya, kişinin ruhsal ve duygusal olarak yenilenme sürecine girmesi, içsel huzur ve rahatlık arayışında olduğu anlamına gelebilir. İslami ve tasavvufi yorum. İslami rüya tabirlerine göre, rüyada yağmur görmek, manevi arınma, temizlik ve duygusal rahatlamayla ilişkilidir. Yağmurun şiddetli olması, kişinin manevi olarak büyük değişimler geçireceği ve bu sürecin zorluklarla dolu olabileceği anlamına gelir. Yağmur sonrası doğada yeşermeler görmek, kişinin manevi olarak yeniden doğacağı, içsel huzuru bulacağı anlamına gelir. Yağmurun sizi etkisi altına alması, kişinin içsel baskılarla yüzleşmesi, duygusal blokajlardan arınması gerektiğini simgeliyor olabilir. Bu rüya, manevi olarak arınma, duygusal temizlik ve içsel huzur bulma sürecine gireceğinizin bir işareti olabilir. Rüyada yağmur görmek, temizlik, yenilenme, duygusal arınma ve manevi büyüme ile ilgilidir. Eğer bu rüyayı gördüyseniz, hayatınızdaki tıkanmışlıkları atarak, yenilenmek ve daha huzurlu bir yaşam sürmek için önemli bir döneme işaret ediyor olabilir. Siz rüyanızda yağmur nasıl bir ortamda yağdı? Huzurlu muydunuz? Yoksa başka bir şey mi hissettiniz? Yorumlarda bizimle paylaşın. Daha fazla rüya yorumu için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin ve bildirimleri açın.